Ayşe Öğretmenin Atölyesi'nden hepinize yeniden merhabalar sevgili çocuklar. Bugün atölyede sizler için matematik dersimiz var. Evet, biz tatile girmeden önce toplama çıkarma işlemlerini öğrenmiştik. Şimdi bunlarda biraz daha hızlanmak istiyoruz ve bunu da ne yapıyoruz? Oyunlarımızla destekliyoruz sevgili çocuklar. Bu oyunumuzun adı da neymiş? Toplama çıkarmada doğru yanlış oyunu. Ögeler hızla uçar, zaman dolmadan kaç tane alacağına bak. Hemen oyunun nasıl oynandığını göstereyim ben size biraz. Her zamanki gibi oyunun linkini ben videonun açıklamalar kısmına bırakıyorum. Hazırsak başlayalım. Evet. Şimdi sol taraftan bana işlemler kayarak geliyor. Bakın 13'ten 5 çıkarsa 8 kalır. Doğru mu? Evet, doğru. Hangi şey doğruysa 15 artı 3 eşittir 18. Doğruysa doğru bulutunun üzerine tıklıyorum. Eğer yanlışsa yanlış bulutunun üstüne tıklıyorum. 3 artı 2 eşittir 5. Evet, doğru. Sol üst köşeye dikkat. 10 dakikadan geriye doğru sayıyor. 4 artı 1 eşittir 4 mü? Hayır, yanlış. Ve çocuklar sadece 5 canım var. Yani 5 tane yanma hakkım var. İşlemleri ona göre doğru yapmaya çalışıyorum. 12 artı 8 eşittir 20 mi? Evet, yakaladım. 20. 14 eksi 6 eşittir 7 mi? Hayır, yanlış. Evet çocuklar, her zamanki gibi ben sadece oyunun nasıl oynandığını göstermek için size bu kısa videoyu çekiyorum. Linki tekrar söylüyorum. Videonun açıklamalar kısmına bırakıyorum. Siz de bol bol tekrar ederek işlemler konusunda kendinizi hızlandırabilirsiniz. Sizin de yapmanız gereken tek şey nedir? Ayşe Öğretmen'in kanalına abone olup videolarını beğenmek. Şimdilik herkese sevgiler gönderiyorum. Hoşça kalın çocuklar.